Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir kahvaltılık tarifim var. Kahvaltılarınız için farklı bir lezzet arıyorsanız, her gün aynı şeyleri yapmaktan sıkıldıysanız bir günde bu tarifi denemenizi tavsiye ediyorum. Hem bayat ekmeklerinizi değerlendirebileceğiniz güzel bir tarif oluyor. Azıcık malzemeyle güzel bir salata yapalım hemen. 4 dilim ince dilimlenmiş ekmeğimiz var. Ekmeklerimizi olabildiğince küçük bir şekilde doğrayalım. Ben bayat ekmeklerim vardı. Onları kullanmayı tercih ettim. Siz elinizde ne varsa onunla yapabilirsiniz. Bazlama, tost ekmeği hiç fark etmiyor. Hatta simitiniz varsa onunla da güzel bir tarif yapabilirsiniz. 4 dilim ekmeğimin tamamını küçük küçük doğruyorum ve tavamın içerisine alıyorum. Olabildiğince küçük doğramaya çalıştım. Bayat olduğu için biraz parçalandılar ama hiç sıkıntı değil. Ekmeklerimin üzerine 2 yemek kaşığı kadar zeytinyağı ekliyorum. Tavamızı ocağa alalım. Ekmeklerimizi ara ara karıştırarak çıtır bir kıvama gelene kadar kızartalım. Yakmamaya dikkat edelim. Ekmeklerin üzerine arzu ettiğiniz baharatları ekleyebilirsiniz. Ben sadece kekik kullandım. Pul biber de ekleyebilirsiniz. Damak zevkinize göre baharatları ayarlayabilirsiniz. Tavamızı ara ara bu şekilde sallayarak ekmeklerimizi kıtırlaştıralım. 2-3 dakika içerisinde zaten hemen kıtırlaşıyorlar. Ocaktan alıp kenarda soğumasını bekleyelim. Biz de bu arada diğer malzemelerimizi ayarlayalım. Salatalığın kabuklarını soyup küçük küçük doğrayacağım. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorum ve beğeniyle bana destek olmayı unutmayınız. Bunlar benim için çok önemli. Desteklerinizle tariflerimi daha fazla kişiye ulaştırabilirim. O yüzden tarifimi beğendiyseniz mutlaka ufak da olsa bir yorum rica ediyorum sizlerden. Salatalıktan sonra domatesleri de ufak ufak doğrayalım. Mümkün olduğunca sert domates kullanmaya çalışalım. Çok fazla sulanıp ekmeğimizi yumuşatmasın diye. Mümkünse biraz sert bir domates tercih edelim.
Bir tutam maydanozu da ince ince kıyalım. Doğramış olduğumuz sebzelerimizi bir salata kasesine alalım ve içerisine, normalde benim kaselerim küçük olduğu için 2 tane ama klasik bir kase ile bir kase dolusu kadar lor ekleyelim. Arzu ettiğiniz peyniri de ekleyebilirsiniz. Lor peynirli oldukça güzel olmuştu. Salatamıza 2-3 yemek kaşığı da zeytinyağı ekleyelim. 1 çay kaşığı çörek otu, 3 adet de iri parçalar halinde doğramış olduğum cevizi de ekledikten sonra güzel bir şekilde salatamı karıştırıyorum. Lor peyniriniz tuzsuzsa tuz da ekleyebilirsiniz. Dediğim gibi farklı peynirleri de ezip kullanabilirsiniz. Ben bu şekilde oldukça güzel ve az maliyetli bir salata yapmayı tercih ettim. Şimdi ekmeklerimizi ve salatamızı buluşturalım. Bu aşamadan sonra ekmeklerle salatayı çok fazla karıştırmamaya dikkat edelim. Ekmeklerin çıtırlığını korumasını istiyorum. Şöyle çok az bir şekilde karıştıralım. Malzemeler her yere eşit dağılsın. Yeterli olacaktır. Arzu ettiğiniz baharatları ekleyebilirsiniz. Salatamız artık hazır. Dilediğiniz malzemelerle çeşitlendirebilirsiniz. Dilediğiniz baharatları kullanabilirsiniz. Umarım sizler de dener, seversiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorum ve beğeniyle bana destek olmayı unutmayınız. Ayrıca tarifimi görmesini istediğiniz arkadaşlarınıza paylaş butonuna basarak direkt gönderebilirsiniz. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.